Dakhumn Gaming'den herkese merhaba. Bugün farklı bir oyunla karşınızdayım. Zaman zaman böyle ufak tefek denemelerim oluyor. Evet, açık dünya oyunları ağırlığımız bu kanalda ama gözüme hoş gelen veya oynamaktan keyif aldığım oyunları da sizlerle paylaşmak istiyorum ve zaman zaman paylaşıyorum. Bugünkü oyunumuzda The Stone of Madness. İlk fragmanı izlediğimde oldukça tatlı bulduğum ve içine çekildiğim bir oyun diyebilirim. The Stone of Madness on sekizinci yüzyılda İspanya'da bir manastırda geçen bir hikayesi var oyunun. beş karakterimiz var ve bu beş karakteri farklı yerlerde, farklı şekillerde yeteneklerine göre kullanıyoruz. Kimi bölümlerde sadece üçünü se-, kullanabiliyoruz. Daha doğrusu şöyle, kimi bölümler bize sadece üçünü seçenek olarak veriyor. Kimisinde ilerledikçe beşinden üçünü seçebiliyoruz mesela. Bu şekilde bir iz-, ilerleyişi var. on sekizinci yüzyılda bir manastırdayız dedik. Bir adet pederimiz var, Alfredo, bir adet hırsızlıklar yapabilen, eli façalı diyebileceğimiz Leonora isimli bir karakterimiz var. Deliklerden geçebilen, hırsızlık yapabilen Amelia isimli bir karakterimiz var. Agnes isimli bir yaşlı bir, e, şifacı, cadı diyebileceğimiz bir karakterimiz var. Ve bir de Eduardo isimli kaba güç diyebileceğimiz, işte eşyaları taşıyabilen, yük taşıyabilen bir karakterimiz var. beş karakterle, tabii hepsini bu tek tek açıyoruz oyun ilerledikçe. Hikaye boyunca Alfredo ile başlıyoruz. Peder Alfredo ile. Ve oyun ilerledikçe hepsini tek tek açıyoruz. Amacımız ne bu oyunda? Amacımız gardiyanların ve korkunç yaratıkların, hayaletlerin olduğu bir manastırdan akıl sağlığımızı koruyarak kaçmak. Kaçmanın yolunu bulmak ve o manastırda neler döndüğünü çözmek. The Stone of Madness dediğimiz şey ilk, e, bölümün sonunda, ilk bölüm dediğim hayli uzun bir bölüm. Hani intro gibi, tutorial gibi oynanan bir bölüm. Hayli uzun bir bölüm. İlk bölümün sonunda öğreniyoruz. The Stone of Madness hikayeye dair bir taş aslında. Yani hem kaçmaya çalışıyoruz, hem akıl sağlığımızı korumaya çalışıyoruz, hem de neler olduğunu, neler döndüğünü anlamaya çalışıyoruz. Gün ve gece çizgisi var oyunda. Gündüz gardiyanların, gardiyanlara dikkat ediyoruz. Gece ise hem gardiyanlara hem hayaletlere dikkat ediyoruz. Değişen koşullar oluyor. Karakterlerin farklı özelliklerine göre yakalanma veya yakalanmama durumları olabiliyor. Bir karakterin üç farklı özelliği oluyor. Bakın mesela şu an sol altta görebiliyorsunuz. Sağlık, kalplerle gösteren, gösterdiği şey sağlık, çok iyi durumda değil. Ee, şüphe görüyorsunuz, o da iki göz şüphe seviyesi ve mental sağlığı. Mental sağlığımız şu an karakterlerimin iyi ama sağlık ve şüphe konusunda bazı problemlerimiz var. Bunun için de çözümler var. Bu çözümlerde şöyle yapalım.
Göstermek için günü sonlandıralım. Bu çözümlerin temelleri de aslında karakterlerinizin hücredeki farklı özelliklerinden geçiyor. Şu an üç karakterle hücredeyim. Amelia, Leonora ve Alfredo. Mesela Alfredo bulduğunuz kitapları, daha doğrusu notları okuyarak bilgi edinebiliyor ve bandajlarla hücredeki diğerlerinin sağlığını koruyabiliyor. Ama bunun için çevreden ma- malzemeler toplamanız lazım. Amelia oyun oynayarak yine mental sağlık desteği sağlayabiliyor. Leonora ise, Leonora ise bir türlü tam söyleyemiyorum. Mesela keman çalıp, keman çalıp herkesin yine mental sağlığını koruyabiliyor. Aynı zamanda şüphe seviyenizi düşürebiliyor ve kara borsaya malzemelerinizi satabiliyor diğer gardiyanlara vesaire. Bakın burada gardiyan onunla işbirliği yapıyor. Diğer karakterlerin de farklı özellikleri var. Şu an bu üçüyle oynayabildiğim noktadayım. Aynı zamanda her karakterin, bu, bu arada oyunda çok fazla ilerlediğimi söyleyemem. Tutorial'ı geçtim. Şu anda devam ediyorum ama iyi kötü çözdüm ve anlatabilecek noktadayım. Birazcık kaba bir inceleme olacak gibi söyleyelim. Revelations isimli bölümde karakterlerin ekstra yeteneklerini açabiliyoruz. Böylece oyunun ilerleyişinde bize daha çok yardımcı olabiliyorlar. Bunu da neyle yapıyoruz? Az önce gösterdim, Alfredo'nun okuduğu bilgilerle bunlar açılabiliyor. Her karakterin böyle farklı özellikleri var ve bu yüzden çevrede topladığınız kağıtları, notları, kitapları Alfredo'ya ulaştırmanız ya da şurada hücre sandığımız var, oraya aktarmanız önemli. Karakterlerin yeteneklerine bir bakalım. Mesela burada gösteriyor Leonora'nın yetenekleri. İşte e, şurada assassinate yani öldürme, bıçakla suikast. Burada bayıltma, kalasla vurarak bayıltma, taşıyabilme, bayılttığı karakterleri taşıyabilme, ip atabilme, duvarlara tırmanabilme gibi özellikleri var. Disorder, Disorder bölümü ise e, mental sağlığını negatif yönde etkileyen şeyler. Mesela Leonora ile Leonora'yı kullanıyorsanız ateşlerden uzak durmanız gerekiyor. Çünkü Leonora'nın geçmişinde bir ev yanması gibi bir hikaye var. Bunu hikaye içerisinde gösteriyor. Bu yüzden ateş onda bir travmaya sebep olmuş. Aslında bütün karakterlerin hikayelerinin orijin hikayelerine dair travmaları var. Ve siz de bu mental sağlığı korurken bunlara dikkat etmelisiniz. Mesela Alfredo'nunki de, Alfredo da ölülerden korkuyor mesela. Eduardo ise karanlıktan korkuyor. Onu her zaman aydınlıkta tutmanız gerekiyor. Bunun için de Alfredo'nun gaz lambasını kullanabilirsiniz. Mesela Leonora'nın bir başka özelliği de birisini tamam öldürebiliyor. O bu çok kolay çözüm gibi geliyor ama kendine zarar veriyor öldürdükten sonra. Bu bir tür ahlaki bir durum diyebiliriz. Kanlı canlı bir oyun bir yanıyla ama yapacak bir şey yok oyun neticede. Dolayısıyla burada tedavilerinizi, işte bir sonraki güne kendinizi hazırlamanızı yapıyorsunuz ve günü sonlardır deyip Karakterlerinizi seçip şu an üçünü seçebiliyoruz. Ama ileride beşi olabiliyor, baktım ona da. Yani beş karakterden üçünü seçiyorsunuz her zaman o günün gerektirdiklerine dair. Mesela bir gün çözemediğiniz şeyi ertesi gün çözebiliyorsunuz bu şekilde. Böyle görüntüler var. Mesela size yardımcı olan görüntüler var. İşte Amelia'nın dikkat dağıtma özelliğini kullanabilerek bu bölümü geçebilirsiniz gibi bir şeyden bahsediyor. Amelia şey yaparken, dikkat dağıtırken mesela fare tuzağı kurabiliyor. Siz de gardiyanın arkasından geçebiliyorsunuz. Şöyle yapıp karakterlerin üçünü birden de seçebiliyorsunuz. Ben şu an birazcık çevreyi gezip şu an bizi bir şey yaptıklarını sanmıyorum. Aynen bir şey yapmıyorlar. Tehlike bir şey yapmıyorsanız dolanabiliyorsunuz bahçede. Bu arada hikayeye dair şunu da söyleyeyim. Birinci bölümü tamamladığınız zaman dışarıdan bir peder diyebileceğimiz birisi, daha üst düzey engizitör, engizisyon, engizisyoncu yani, soruşturmaya dahil oluyor ve burada neler dönüyor diye ona da bilgi aktarımı yapıyorsunuz Peder Alfredo aracılığıyla. Her birinin farklı özellikleri var dedim. Alfredo mesela şurada ışıklı şeyler, işte ateşten kaçmamız lazım Leonora ile. Alfredo ışıklı şeyleri okuyabiliyor. Şuradan karakterleri seçip, ama gaz lambasına ihtiyacı var. Gaz lambası var mı cebinde? Evet var. Şimdi onu yakıyorum. Böylece aslında oyun bir izometrik bir haritada her bölümde farklı yetenekleri, farklı karakterleri kullanabileceğiniz bir bulmaca oyununa dönüşüyor. Her bölümde hmm, buraya nasıl geçeceğim diye düşündüğünüz, çözüm aradığınız, böylece aklınızla kullandığınız bir şeye dönüşüyor. Buraya yönlendiriyor ama burası girmek yasak mesela. Bu yüzden girerken dikkatli olmak lazım. İçerideki rahibeler sizi ispiyonlayabilir. Şu tür şeyleri e, yakalanmadan eşeleyip içindeki malzemeleri alabilirsiniz. Hop. Hemen şüphe olduğu için vazgeçtim. Göstermek amacıyla yapıyorum zaten şu anda. Mesela burası daha kolay yapalım. Bakalım ne çıkacak. Evet, biraz malzeme. Bakın mesela not çıktı. Birazcık da bozuk para çıktı. Hepsini aldım. Notlar önemli. Bozuk paralarda bir şeyler alabilmek için önemli. Çevrede N P C merchant diyebileceğimiz ama çok anlaşılmayan tipler olabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerek- gerekiyor. Bulduğunuz yerde onlardan bir şeyler satın alabilirsiniz. Mesela birisi ana hikayedeki karakterlerden birisiydi. Bu çevrede gezinen vatandaşlar, manastırın sakinleri, onların da size karşı davranışları farklı olabiliyor. Mesela Eduardo daha onların içinden birisi gibi. Bu yüzden ona yadırgamıyorlar. Ama sizin şüpheli davranışlarınızı daha çok yadırgayabiliyorlar. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Farklı karakterlerin farklı özelliklerini farklı yerlerde kullanmak gerekiyor. İşin özeti.
Mesela burada da Amelia'nın korkusunu gösteriyor. Bana Amelia'yı daha yeni açtım. Gargoyle'lerden korkuyormuş. Onların bulunduğu yerde Amelia ile ya hızlı geçmemiz gerekiyor ya da çok fazla geçmememiz gerekiyor. Nitekim denk geldiği anda söylemiş. Şurada bir gargoyle varmış. E, duralım yakında azıcık. Göz hizasında. Duramıyor. Ha, durdum. Bakın sol altta sanity, yani ruhsal mental sağlığımız çat çat düştü birazcık. Onu tekrar tedavi edeceğiz. Leonora bir akşam bir keman çalar, ne yapalım. Mesela şurada duvar var. Buraya Leonora tırmanabiliyor. Bu şekilde bir oyun. Ben oldukça sevdim ve devam edeceğim. Biraz geç bir inceleme oldu. Çünkü bunun sebebini de kısaca özetlersem, hatta kanala da bir süredir ağırlık veremedim. İki iş girişiminde bulunup iki iş girişiminden de olumsuz döndüm. Aslında ikisine de başlayıp <laughs> saçma sapan şeyler yaşadım. Benle alakası olmayan şeyler diyebilirim. Atıyorum iş yerinde yönetimin değişmesi gibi saçma sapan şanssızlıklar yaşadım. Olabiliyor böyle şeyler. Ama o süreçte işe gireceğim diye kendimi hazırlarken, sağlık raporu alırken, şunu alırken, bunu yaparken kanalla ilgilenemedim. İki defa yaşadım bunu üst üste. Çünkü oyun dediğimiz şey de aslında bir kesintisizlik istiyor. Ben şimdi başka şeylerle ilgilenirken bir oyunun o sürekliliği hissini, kafamda yer ediş hissini çok fazla yaşayamıyorum. Bu yüzden kendime veremedim ve biraz olumsuz bir süreç geçirdim ki şu anda da ne yapacağımı, hayatta yani ne yapacağımı çok fazla bilemiyorum. Ama önümüze bakacağız. Üretmeye devam edeceğiz ve önümüze hayat bize ne çıkarır bakacağız. Oyunun hissettirdikleriyle kapatayım. Ben görsel olarak, sanatsal olarak çok beğendim. Karakterler, karakter tasarımı, her bölümde incelikli işleniş ve her aşamada karşımıza farklı şeyler çıkartmasını oyunun çok beğendim. Yani evet, bir yapı var ama o yapı sayfa sayfa açılan bir yapı. Bu yüzden gitgide farklı şeylerle karşılaşıyorsunuz ve farklı çözümleri kullanmaya başlıyorsunuz. Daha karakterlerin yeteneklerini açmadım ki onlar da farklı bir tarafı olacaktır işin. Tarih hissi alıyorsunuz, bir manastırın içerisindesiniz. Araya giren sinematikleri de çok beğendim ama keşke o sinematikler birazcık daha uzun olsaydı. Diyaloglar, voice over falan yok, öyle bir şey beklemeyin. Daha basit temelde bir indie oyun gibi algılamamız gereken bir oyun sonuçta. Ama burada bir emek var ve güzel bir hikaye var. Her karakterin bir arka planı var. Bu yüzden travmaları var. İşlenmiş bir oyun görüyoruz. Yani emek ve sanatsallık bir arada. Bu da bir oyunu ve bulmacalar da bir arada. Bu da bir oyunu güzel kılmaya yetiyor. Bence The Stone of Madness şans vermeniz gereken bir oyun. Ben de ilerleyeceğim. Oyunda devam edeceğim. Ve belki ileride başka ikinci bir videoda yaparım, bilemiyorum.
Ama tatlı bir oyun. Farklı bir şey denemek isterseniz bence çok kolaylıkla şans verebileceğiniz bir oyun. Tabii ki başka incelemelere de bakın, başka yorumlara da bakın karar vermeden önce diyebilirim. Ama ben gayet severek oynuyorum şu anda bu oyunu ve hani yanınızda bir arkadaşınız olsa da birlikte çözüm de üretebileceğiniz bir oyun. Yani birlikte de oynayabileceğiniz bir oyun. Şunu yapsana, şuraya bak, şuraya git. Çünkü hani arkanıza yaslanıp düşünmenizi istiyor oyun sizden. Bir resme baktığınız zaman çözüm bulmanızı istiyor. Hatta üç kişi dört kişi bile birlikte oynayıp o çözümleri bul- bulmaya çalışabilirsiniz. Öyle bir tarafı var. Bu yüzden keyifli olduğunu düşünüyorum ve oyun seven, oyunda birazcık, oyunun içerisinde birazcık sanat ve tarih seven herkese de gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Diyelim bu videoyu burada noktalayalım. Biraz kısa bir video oldu ama söyleyeceklerimi söyledim. Tekrar bir devamlılıkla kanalı sürdürme niyetindeyim. Bakalım, biraz emek, biraz gayret, biraz keyif ama her şeyden önce keyif. Çünkü keyif almadan hiçbir şey yapılamıyor. Hele böyle bir şey hiç yapılamıyor. Diyelim ve videomuzu noktalayalım. Bakın saniyeler sayıyor. Bu da gün değişimini, günden geceye geçişi vesaireyi anlatıyor. Onu da izleyerekten kapatalım. Hop.